Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Uzun zaman sonra tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yorgunum, çalışıyorum malum. 3 aydır yoktuk. 3 aydır oyuna girmiyordum. Bilgisayarı toplamıştım çünkü deprem olunca, daha doğrusu kardeşim topladı. Ben deprem olduğu gün gece başka bir yerde izindeydim işte. Tatil yapıyorum daha doğrusu. Akrabamı ziyarete gittim. Depreme yakalandık. Birçok kişi öldü, yaralandı. Hayatı değişti. Durumları değişti falan. Benim de öyle oldu, hayatım değişti. 3 aydır oyuna hiç girmedim. 2 gündür falan oyuna giriyorum. Bugün ikinci gün arkadaşlar. Dün biraz oynadım, kafam hiç kaldırmadı. Bugün biraz oynayacağız. Baretimiz var elimizde. Bir sniper oynamayı düşünüyorum. Oyuna alışmam gerek. Nereden baksan 4 veya 5 maç önce aynı oynamışımdır. Bu dördüncü maçım aynen. Dün de 2-3 maç oynadık. Canım istemiyor oynamak.
İki kişi.
Şey yaptık artık ya. Büyüdük. Deprem kötü etkiledi.
Üç kişi.
Tüh. Umarım iyisiniz arkadaşlar. Haliniz hattınız nasıl? Keyfiniz nasıl? Ne var ne yok. Tek kime yemedi o?
İki kişi.
Tüh. Vurdum adam vuruyorlar ya. Odaklanamıyorum. Oyun çok hızlı geliyor. Başım ağrıyor.
İki kişi.
Oyunu unutmuşum açıkçası. Ulan nasıl değmez? Çok yakındı. Çok yakın. Dibinden gidiyor mermi ama değmiyor. Abi çözüm getirmek lazım. Bak. Karakterler aşırı hızlı. Benimki de mi böyle acaba?
İki kişi. Üç kişi.
Ama bizim bahçede bıçak geziyor anasını satayım.
Seri katil.
Seri katil. Seri katil.
Unutmuşum ya oynamayı. Taktikli falan değil. Ne görürsek onu vuruyoruz artık.
İki kişi.
Yandan geldi. Evet arkadaşlar, ne zaman bakacağınız sola. Bu değmemedi. Değmesi lazım aslında. Yetişemiyorum. 3-1 QQ'yu hiçbirini yapamaz olmuşum. Hadi. İçeride öldük lan. Hareketli oynamak lazım ama elimden gelmiyor öyle bir şey. Oğlum beni görmeden vuruyor lan.
İki kişi.
6 canı kalmış.
Tam kafadan seri katil. Seri katil.
Vay ananı avradını.
Seri katil.
Önümde duran adam vuramadım. Nasıl vurduruyor la beni? Yanında adam var ya. Lan ulan. Kar 98 alayım bakalım. Barette zorlanıyorum.
Kırmızı takım kazandı.
Adam 27 bilmem kaç gitmiş lan. Hile mi acaba? Adam akıllı bir ünvan takalım buna ya. Çok hızlı geliyor lan.
Bir haftaya falan toparlarız herhalde. Oyunu böyle oynamaya devam edersem alışamayız da kendimi toparlamam lazım. Bak. Oğlum ben sıkıyorum, başkası vuruyor.
İki kişi.
Ulan. Tek yemesem iyiydi ya. Ama çok tek yiyeceğiz herhalde. Den gelen tek atıyor bize.
İki kişi.
Böyle sisle şurayı. Şurayı da sisle.
Üç kişi.
Mermiyle istediğim gibi gitmiyor ya. Ne oldu bu oyuna? Normal mi? Onu parçalıyor.
Seri katil.
Ulan be.
Tam kafadan. Üç kişi. Seri katil. Seri katil. Seri katil. Seri katil.
Odaklanmaya çalışıyorum, oyunu unuttum. Bu ne lan? Solda bir şey çıktı. Ay. Arkama geçti sandım. Nice nice bir şeyler yazıyor. Oğlum sen ne geziyorsun orada?
Benden mi böyle hareket ediyorum acaba onlara karşı? Adam uçuyor.
İki kişi. Üç kişi. Seri katil. Seri katil.
Tek yemedim lan baretten. Gururumuz. Helal lan. 18'e 4 mü? Ben daha fazla vurdum diye düşünüyordum.
Tam kafadan.
Zoom shot attım yanlışlıkla. Herkes de baretler bu arada. BTPS veriyor herhalde.
İki kişi.
Lan. Bizimkiler ne yapıyor la? Çok merak ediyorum bahseden. Düşman sandım, bizim adammış.
İki kişi. Üç kişi. Tam kafadan.
Ah be.
Seri katil. Seri katil.
Ama zoom açtık mı iş değişiyor aga.
Kırmızı takım kazandı.
28'e 8. İdare eder bir performans. Yap bir TL lan. Oyunun sesini biraz daha kısmak istiyorum. Başım şişti. 31. Uğurlu sayı. Uğurlu sayımız. Telefonum şarj olmuş. Abi şu mantığı anlamadım yani. Adam QQ yaparken beni vuruyor.
İki kişi.
QQ'yu da vursa anlarım da.
Üç kişi. Seri katil.
Seri katil.
Ah be. Q'ya basacağıma basamadık. Başka tuşa bastık.
İki kişi.
Biri üstümde.
Üç kişi.
Ulan be. <laughs> Tek kalmasam iyi yani. Bir şeyler yapabiliriz. Çok tek kalıyorum.
İki kişi. Üç kişi. Seri katil. Seri katil.
Ulan <laughs> her yerde adam var ya. Olamaz. Bahsede kalayım biraz. Ağzına vurduğum satma buradan geliyor.
İki kişi.
Az kalsın sıyırıyordu.
Üç kişi. Seri katil.
Ah be, yanlış yere zoom açtım. Gidiyor lan, gidiyor. Aa! İsim çıktı, vurdum oldu sandım. Vay ulan. Onlar beni şu an görüyor ama ben onları geç görüyorum. İlk defa tek yemedim lan CTEC lan. Oh my shit. Aa.
Mavi takım kazandı.
Tek oynamışız. Vallahi tek oynamışız. Enti. Sağlık olsun. İbo mu? Ben İbo ile karıştırdılar ya. İbo oyunu bıraktı bu arada arkadaşlar. Ünvanlarımız da bunlardı. Videoyu kısa tutuyorum. Bu kadar yeterli. Daha nice videolar çekeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.